Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yüksel Topal. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Neredeyim? Viyana'dayım. Tuna Nehri'nin kenarındaki 2 milyon nüfusu olan Tuna Nehri'ne en yakın, yani Tuna Nehri'ne en yakın derken Tuna Nehri'nin yakındaki ülkeler içerisinde en büyük nüfusa sahip olan Avrupa'nın güzel şehirlerinden Viyana'dayım. Buraya Prag'dan geldim. Prag'dan buraya nasıl geldiğime dair de ayrı bir video çektim. Eğer kafanız karışırsa o videoya da bakabilirsiniz. Çok vaktim yok. Bu benim Viyana'ya ikinci gelişim. Viyana'yı bir günde yeniden gezeceğiz, dolaşacağız. Akşam tekrar ben Prag'a döneceğim ama bir gün içerisinde Viyana nasıl gezilir size onu göstermeye çalışacağım. Hadi Viyana'yı gezmeye başlayalım. Arkadaşlar tren istasyonundan çıkar çıkmaz en yakın yerdeki gezeceğimiz yer Belvedere Sarayı. Burası 18. yüzyılda yapılmış bir saray. İçeriği gezme şansınız var. Çok da rezervasyona ihtiyaç yok burası için. Biletini alıp içeriği gezebilirsiniz bu sarayı. Hemen hemen günün, haftanın her günü açık. Fakat açılış kapanış saatleri mevsime göre biraz değişiklik gösteriyor. Gelmeden önce ona dikkat edersiniz. Buranın güzel yanlarından bir tanesi de bu sarayın bahçeleri. Bahçelerini gezmek ve sarayın etrafını dolaşmak ücretsiz. Arkadaşlar burası da <clears throat> Stefan Kilisesi'ne çıkan ana asıl cadde, öyle söyleyeyim. Viyana'nın gerçekten ana asıl caddesine bu Kärntner, doğru telaffuz ettim umarım, Straße Caddesi burası. Yani bu caddeye zaten Viyana'ya geldiğiniz zaman mutlaka geleceksinizdir. Çok gerçekten güzel bir cadde ve sadece yaya trafiğine açık, araç trafiğine açık değil burası. Güzel. Hem lüks markalar var ara ara, hem de normal bir sürü markayı burada görmek mümkün.
Ben sizinle konuşurken siz de şu anda arkamdaki hareketliliği görebiliyorsunuz Viyana'da bu caddede. Bu caddeyi opera binasının olduğu yerden dümdüz devam ettiğiniz zaman katedrale kadar gidiyorsunuz. Çok güzel, hoş oturulacak kafelerde bu caddenin üzerinde mevcut. Arkadaşlar şimdi Viyana'da artık ikonik olmuş olan, Viyana'ya gelen turistlerin en çok ziyaret ettiği yerde noktada Aziz Stefan Katedrali'nin olduğu yerdeyim. Burası Viyana deyince akla gelen ilk yerlerden bir tanesi Aziz Stefan Kilisesi. 12. yüzyılda inşaatına başlanmış olan bir katedral. Şubat ayındayız. Hava fena soğuk. Onu da bu arada söyleyeyim. Güneş var. Aldanmayın güneşe. Geçen 2 yıl önce geldiğimde daha yumuşaktı ama şimdi biraz daha soğuk. Katedral 12. yüzyılda, katedralin inşaatına 12. yüzyılda başlanmış. Ve yani bir süre böyle parça parça devam etmiş. Eklemeler olmuş. Gotik tarzda yapılmış bir katedral burası. İçeride dikkati çeken şey vitrayları. Gerçekten güzel bir katedral ve görülmeye değer bir katedral. Katedrali gezmek ücretsiz. Gezmek için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok ama yukarıda kulesine çıkmak için 7 euro ödemeniz gerekiyor. Bunun dışında söyleyecek bir şey yok diyelim katedralle ilgili. Arkadaşlar katedralden hemen sağa doğru döndüğünüz zaman bir kavşak var, göreceksiniz. Burada Graben Caddesi'ndeyim şimdi. Burası da çok güzel bir cadde. Burada bayağı kafeler vesaireler, mağazalar var. Burada gezeceğiniz ana caddelerden bir tanesi de bu Graben Caddesi. Arkadaşlar şimdi veba sütununun olduğu yere geldik. Burası da Graben Caddesi üzerinde. Zaten dikkatinizi çekecektir. 1600'lü yıllarda yaşanan büyük veba salgınında binlerce insan ölmüş. Orada ölen insanları anmak adına yapılmış bir anıt burası. Arkadaşlar şimdi de Habsburg Sarayı'na geldim. Burasının tarihi de 13. yüzyıllara dayanıyormuş. Habsburg Sarayı'nın tarihi. Habsburg Hanedanlığı'nın kelimeleri ağzımın içinde yuttuğumun farkındayım. Ama hava sıcaklığı 5 derece, hissedilen kaçtı? -1.
Hava sıcaklığı -1 derecelerde, onun için biraz üşüyorum. İdare edin beni, oldu mu bu defa? 13. yüzyıllara dayanıyormuş buranın tarihi. Öncelerde kale olarak yapılmış. Ama daha sonra hanedanlığın burası kışlık konaklama yeri olarak şey yapılmış. Sanırım Schönbrunn Sarayı da bu hanedanlığın yazlık bahçesi olarak tasarlanmış. 1940'lı yıllardan sonra da burası Cumhurbaşkanı'nın ikamethanesi olarak kullanılıyormuş. Burada 4-5 tane müze var arkadaşlar. Her birinin içerisine girmek için ayrı ayrı ücret ödemek zorundasınız. İşte Kraliçe Elizabeth'in kişisel eşyalarının olduğu Sisi Müzesi, İspanyol atlı binicilik okulunun olduğu bölüm, Ulusal Kütüphane, bir iki müze daha var. Bunların her birine ayrı ayrı girip gezebiliyorsunuz. Hemen buranın yakınında bu arada yine bir park var. Hofburg Parkı var. O parkı gezebilirsiniz. Yine bu bölgeye geldiğiniz zaman yine bu bölgenin hemen yakınında, yani bu arkamda görmüş olduğunuz sarayın hemen karşısına düşen noktada belediye sarayı var. Ben şimdi oralara gitmeyeceğim, zamanım dar oldu diye, ve artı parlamento binası var. Haftanın belli günlerinde belediye sarayını gezebilirsiniz. Rehber eşliğinde ücretsiz. Yine aynı şekilde parlamento binasını da gezebilirsiniz. Parlamento binasını gezmek de ücretsiz. Ama parlamento binasına gezmek istediğiniz, eğer böyle bir niyetiniz olursa 1-2 gün öncesinden internetten online rezervasyon yaptırın ki, çünkü günlük bir 40-50 kişilik kontenjanı varmış. Rezervasyon yaptırın ve ona göre gidin, oldu mu hava soğuk, biz devam edelim hadi Viyana'ya. Arkadaşlar yemek yemek için bir yere girdik. Schnitzel sipariş ettik. Şimdi size göstereceğim ve fiyatlarını söyleyeceğim. Schnitzel böyle gayet büyük bir porsiyonda geliyor. Altında patates kızartması var. Bir schnitzel ve bir Fanta. Schnitzel 17 euro. Fanta da 3 euro arkadaşlar. Bir kişi için 20 euro diyebiliriz. Arkadaşlar burası da Viyana'da Mozart'ın 1784-1787 yılları arasında yaşadığı ev. Mozart biliyorsunuz Viyana'da yaşamış. Figaro'nun düğününü bu evde yazdığı söyleniyor. İçeride bir müze var. Müzenin girişi 14 euro. Mozart'ın şahsi eşyalarının yanında el yazısıyla bestelediği besteleri de içeride görebilirsiniz.
Arkadaşlar biraz hızlı bir Viyana gezisi oldu. Biz Viyana'yı sabahtan akşama kadar gezmeye çalıştık. Hava soğuk olduğu için bazı planladığımız yerleri atladık açıkçası. Çok da müze gezecek vaktimiz olmadı. Ama siz buraya geldiğiniz zaman mutlaka Schönbrunn Sarayı'nı da görün. O sarayın da bir müze gibi olduğunu düşünün arkadaşlar. Muhtemelen oranın girişi de bir 15-20 euro falan. Opera seven arkadaşlar için Viyana da mutlaka bir opera etkinliği düşünülebilir. Farklı etkinlik çeşitleri var. Viyana'da opera ile alakalı olarak ayakta bile opera dinleme, izleme şansınız var. 300-400 kişinin böyle ayakta izleyebileceği tarzda opera performansları da sergileniyor burada. Lafı çok fazla uzatmayayım. Yani çok detaylı olmasa da yine de videonun size ışık tutacağını düşünüyorum. Son olarak ne diyordum? Ben Yüksel Topal. Yüreğinizin götürdüğü yolu ve beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.